La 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 la.
Ne oldu burada?
Sen de kimsin?
Ben bu mahallenin kabadayısıyım.
Hayır, sen bu mahallenin kabadayısı değilsin.
Bura senin bahçen değil. Bura benim evimin önündeki bahçe. Senin olabilir ama benim evimin önünde ses çıkarma.
Hayır, tamam senin evinin önü olabilir ama benim bahçem. Bahçemde istediğim gibi ses çıkarabilir ve istediğim şeyi yapabilirim.
Yapamazsın.
Yaparım.
Ne oluyor burada?
Ne? Ne ki?
İşte bu mahallenin kabadayısı bu. En yakın arkadaşım Pofuduk.
Pofuduk.
Burası benim. Ben buranın sahibiyim.
Bak demiştim sana, demiştim.
Şimdi ben gidiyorum, bay bay.
Hey hey.
Ne yapıyorsun? Evet. Ne olmuş? Kabadayısı olmayabilirim ama yine de ben bu mahallenin kabadayısının ikincisiyim.
Hayır değilsin. O zaman niye senin fotoğrafın burada yok?
Hayır, hayır.
Ne yapıyorsun, delirdin mi sen?
Evet.
Çok deliye benziyorsun zaten. Hadi görüşürüz.
Kimliğim açığa çıktı. <gasps> Ne yapıyorsun? Hey, hey, ayıcık buraya gel.
Ne oldu yine?
Bir şey yok. Parmak kulağımda. Sen nesin? Bir çır cıngıl mı?
Yine yapmayın. Yapmayın. Başımı şişirdiniz.
Bak.
Ya.
Başkan bile dedi.
Sus. Sen önce bir çeneni kapa.
Hayır, yeter artık. Bun.